Değil mi? Kediler değil mi? Biz bu dövmeli adam, vücutçu adam, pornocu adam dermişim. Onunla kendimizi geliştirdik. Gördün mü? Hem de kara geçtik kediler bak. Aydın abi de bak bize fiberi işliyor şu an bak. Bu şekilde işleniyor. Yani bravo kedi bak, bravo okey. Götür. O. Şimdi ikinci aşama oldu mu? Mamayı da yedin. Hoppa. Şeyler de, bayrak da var bak. O, bu dördünü de bugün boyayacağım mı yoksa bir tanesini mi?
Yetişene kadar.
Ya, yetişene kadar aynen doğru. Bravo kedi bak. Ne videolar geliyor ne videolar o. Hoppa. Bravo kedi bak. Ne projeler ne projeler. Bravo. 10 numara 5 yıldız. Bravo kedi bravo. Bak bizde her şey belgeli. Oldu mu? Hem de noterde bile yok bu kadar belge. Bravo kedi. 10 numara 5 yıldız. Thank you very much. Simitler. Eskici. Eskici. Hurdacı. Eskici. <laughs> Aynen tabii onlar hoşuma gidiyor aynen öyle. Sabah geçiyor öyle. Eskici. Hurdacı. Bravo kedi.